Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hoca, şimdi Karahan Tepe Göbekli Tepe'den sonra bulunmuş Urfa'da. Hatta diyorlar ki iki yüze yakın tepe var.
Evet.
Bu tepeler nasıl olmuşsa üzeri kapatılmış ve gizletilmiş. Yani Arap aynı Serzevan Kalesi gibi. Yani bunlar kimlerse yapmışlar, üzerine kapatmışlar. Yani bir şekilde tepe haline getirmiş ki kimse bilmez.
Evet.
Ya da demiş ki biz daha sonra geleceğiz buraya.
Hı hı.
Bazı insanlar boyut kapısı arıyorlar. Hani geçiş kapıları. Mesela önemli konular var. Ben bunu açıklamak istiyorum.
Evet.
Şimdi bu T harfleri var. T biçimindeki on on iki dikili taş yuvarlak planda dizilmiş. Aralarını ise taş duvarlarla örülmüş olmasıdır. Mesela on iki tane dikili taş T harfiyle aynı Göbekli Tepe gibidir. Bu da sanki aynı yerden yapılma ama Karahan Tepe'de başka bir özellik var. İnsan suretinden heykeller var. Bu Karahan Tepe'de, hani bu Göbekli Tepe'de yok.
Hı.
Bu şekiller var ama insan şekli de şimdiki insan şekline benzeyen biraz daha değişik varlıklara benziyor. Daha kafaları iri, gözleri biraz daha çekik. Sanki başka bir türden bahsediliyor. Acaba insanlardan önce orada başka bir Adem'in çocukları mı yaşamış? Olabilir mi hocam?
Yani şu anda senin anlattığına göre işte burada büyük bir akıl var. Bir batın ilim var. İnsan yüzlü yılan. Ve orada da sekiz tane taş var. Ve hepsi de bir dairede. Ve bu onlarla buluşmaya geliyor. Öyle yani yüzü insandır. Kalbi içi yılan olan insanlar da bu dünyada var. Onların da yedi tane sekiz tane hizmetkarı olan alemler var. Neden? Orada sekiz tane taş var. O da o yüzü insandır. Bu bir manevidir. Yani yüzü insandır ama içi yılandır.
Ama, ama bazı profesörler bunu söylüyor. Bu reptil varlıklar var, mavi kan. Yani insan kırmızı kandır ya. Bunlar da yaratıktır. Bunlar mavi kandır, sürüngendir. Bunlar mesela insanlarla çiftleşerek başka bir ırk yarattılar.
Hayır. Ben onu yorumlamıyorum. Benim yorumum budur. Yani şu anda bir dairede sekiz tane dikili taş var ve orada bir kayada bir insan başı yılan çıkıyor.
Yani işte şeytanın da cemaati var. Ve onun da meclisi vardır. Dikkat edin. Ve insan yüzüyle dolaşıyorlar.
Yani o zaman Mevlana Hazretleri'nin dediği bir kelimeye geldik.
Tabii.
Ne diyor? Diyor ki bazı insanların içi de insandır, dışı da insandır. Bazı insanların içi hayvandır diyor.
İçi yılandır.
Dışı ve diyor dışı da insandır.
Ha, hayvandır, yılandır, vahşidir.
Yani insan görünümünde de ama içi hayvandır.
İşte bunu bu misalde ben yorumluyorum. O sekiz tane cemaati kimdir? Bak. O C harfi ters C harfi var ya. C. O bir şifredir. Diğer C'yi de yap.
T T.
Oh yok. Karahan'dakini diyorum.
O da T'dir. T sütun.
Çünkü orada bir daire var ve sekiz tane dikili taş var.
on on iki.
Ha, bir tane dikili taş A B C gibidir ha.
Ha, olabilir.
Ha, bunu da, bunu da tersini buraya getir dünya. Bu bir şifredir. Bu dünyada kalbi yılan olan insanlar da var ve o insanlara bidat edecek başka kişiler de var. Yani onların da meclisi var. Bugünkü bu dünyada olduğu gibi. Evet, yüzüne bakıyoruz insandır ama içi, içi yılandır. Hani anlıyoruz ya, işte bu manadır. Yani orijinal olarak e, yüzü insan ve arkası boyu da yılan. Öyle bir yaratık dünyada yok. Bu bir şifredir. O zamanki insanlara bunu böyle anlatılmış. E bugün yüzü insan, içi yılan olan çok insanlar var. Ve onları sevenler de var. Onların arkasında gidenler de var. Cinlerde de var.
Ruhunu satanlar var.
İşte ferişteler de var. Şatanistler de var. Ateistler de var. Var, var, var. Onun da cemaati var. Asıl olan o şeytan boyu var ya, o şeytan boyu. Yani o yılan boyu. O şeytanın timsalidir.
Adem'in düşmanı.
Heh.
Ve Rabbi Tanrı gibi.
İşte insanlarda da Adem'in düşmanı olacak.
Onları ele geçirecekler o zaman.
Ha?
Beyinlerini, onların ruhlarını.
Şifre bu. İçi yılan olan insanlar şeytandan yana olacaklar.
Ama işte şeytanın yoluna gidecekler çünkü esir alınacaklar akılları yani.
Aynen onların cemaati de var. Onların heyderleri de var. Cinlerde, feriştelerde, perilerde, insanlarda çeşit çeşit yaratıklar. <laughs> Onlar, onun da cemaati olacak bu dünyada.
Urfa niye o kadar önemlidir?
Ya Urfa çok eski bir tarihi bir kenttir.
İlk insanlığın
Tabi en en dünyada kurulan şey Haran'dır.
en eski.
En eski. Eskidir. Burada yerleşim alanları çıkabilir. Çıkıyor tabi.
Bu gök, gök hani bu sema, semayla alakalı kavimlerin, ben böyle düşünüyorum.
Evet.
Sanki eskiden bir iniş vardı. Çünkü biz bunu nereden biliyoruz? Bak ben sana anlatayım. İbrahim Aleyhisselam'a iki tane melek gelmedi mi? İnsan şeklinde.
Evet. Evet.
Hemen hemen bu topraklarda.
Evet.
Geldiler. Harut Marut geldi mi? Hemen hemen bu topraklar.
Evet. Evet.
Bak bu Irak'a yakın bölgelere.
Evet.
Demek ki gökyüzüyle yeryüzüne her zaman bir iniş çıkış olmuş.
Şimdi her bölgede, her bölgede melekler gelmiştir. Şimdi bizim buradaki anlatımlar Hindistan'ın kültürü, kültüründe de başka türlü anlatılıyor. Oralara da gelmişler. Dinler oraya da gelmiştir. Çok dinler gelmiş dünyaya.
Ama, ama Hindistan'daki kitapta ne diyor? Tanrı'nın arabaları üzerimize ateş açtı.
Ya şimdi
Bak. Ama burada bir önemli bir şey var. Sanki bir araç var. <coughs> Bu şeye de biraz benziyor. Bu e, bir sure var. Fil suresine benziyor Kur'an-ı Kerim'de.
hmm,
İşte e, Ebabil kuşları fil ordusunu indiriyor ya.
evet.
İşte üzerlerine yağdırıyor ya taş.
Evet, evet.
O ateş.
Evet.
Bana göre bu kuş değil yani. Bana göre belki bir uçan araç olabilir.
Şimdi şimdi bazı öyle yeni öyle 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 melekler gelecek ki, öyle melekler dünyaya gelecek ki bu şu anda galaksiler arasında bir savaş olacak dünyada.
Bana göre mecazi anlamda kullanıyor ha. Eskiden de olmuş olabilir bu savaş.
Daha da yeni de başlayacak. iki bin yirmi birinci asırda artık ikinci ayın yirmi birinde Firavunlere savaş
Son savaş. Son, son, son savaştır o zaman.
miad, savaş yapma miadı başladı.
Daha şimdi bundan sonrası
Ha, gökyüzünde gelecek sadece Samanyolu galaksisi değil. Başka evrende bulunan galaksilerde de gelecekler.
galaksiler arasında savaşlar.
Galaksiler arasında savaşlar bu dünyada olacak.
Orada insanları tutan bir galaksi güçleri de var.
Bak uzayda gelecek öyle U F O'lar olacak ki şu andaki ismi U F O'dur.
Karış.
Öyle söyleyeyim ki arkadaşlarım anlasınlar. İnsanları kaçırmaya gelecekler.
Şimdi ben sana bunu anlatayım. Bir tane arkadaşımız var, selam olsun. O kendini bilir. O kendini bilir, ben ona adını söylemeyeyim, ayıp olmasın. Kendisi de diyor beni uçak kaçırmaya çalışıyorlar. O kendini bilir. Diyor, beni kaçırmaya çalışıyorlar.
Ben gece çıkamıyorum dışarıya fazla. Mesela korkutmuşlar onu. Bir şekilde gökyüzünden onun üzerine bir ışık gelmiş.
Olur, doğrudur. Ben inanıyorum. Kimin frankası onlar, onlar kimin frankasını yüksek bulsalar onları kaçırırlar. Kimi insanları ya onlar onlara onlar var ya, onlar çok değişik değişik frekansları arıyorlar.
Niye kaçırıyorlar bunlar? İnsan insan D N A'larıyla mı oynuyorlar yoksa?
D N A'ya alakası yok. Yani Muhammed Mehdi'nin de frekansı yüksektir ya.
Diyorlar acaba hangisi olabilir?
Hangisi olabilir? Ee, onlar bilmiyorlar ki Muhammed Mehdi'nin frekansı kapalıdır. Sadece Allah'a gidiyor.
Bulsalar ne yapacaklar?
Ya bulsalar Muhammed Mehdi'yi kaçıracaklar. Yerini belli edecekler.
Ben, ben, ben bir hadisi okudum.
Saldıracaklar.
Ben buna bir benzer bir şeydir. Diyor ki Deccal Mehdi'yi öldürmek isteyecek. Bak.
Yerini bilmeyecek.
Ama diyor ki öldüremeyecek.
Öldüremeyecek. Yerini bilmeyecek.
Ama diyor ki onu biri hapsedecek. Hapis alacak. Hapis dediğimiz şey belki bir evdeyken gizlemiş olabilir Mehdi. Fazla çıkma ya da başka bir
Yok yok yok. Bir ara bir ara kaybolacak.
kaybolacak.
Kaybolacak. İki defa kaybolacak. Bir ikinci defa çok uzun bir zaman kalacak.
Hatta ne diyecek, ölmüş olabilir mi?
Yok. Yok. O da Allah'ın emridir. Yer değiştirecek.
O da bir hadiste vardı ya.
Yani yer değişme olacak.
Mesela Urfa. Urfa Hazreti Adem'in güneşe taptığı yerdir. O zaman güneşe tapanların adı Şamaş. Şamaş derler, Şamaş. Hani burada bir Sin tapınağı da var.
Hmm.
Haran'da Sin tapınağı Ay tapınağıdır.
Hmm.
Sin, Yasin diyoruz ya, Kur'an'da Yasin var.
Hmm.
Orada ibadet de etmiş İbrahim Aleyhisselam zamanında o muhabbetlerde. Daha sonra o dinlerin ne kadar mantıksız olduğunu çözüyor. Diyor ki ya bir, yara- bir yaratıcı vardır, hepsini yaratandır.
Evet.
Onun bilincine vararak güzel bir güzel bir tek Allah inancını çıkartıyor ortaya.
Bak akıl mantığa bak. Tefekküre bak.
Mesela işte kimisi akrabasından giderdi Sin tapınağına, kimi giderdi güne, güneş tapınağına ibadet ederdiler. O da tek bir çatıda topladı. Onları da yaratan Allah'tır.
Evet. Bak ne güzel.
İşte onun için Urfa önemlidir.
İşte bize de akıl tefekkür lazım. Kur'an-ı Kerim'de de böyle akıl tefekkür ayetler var. Diyor ki bana şirk koşmayın.
Ben bir şey anlatayım.
Allahu Teala demiş bana şirk koşmayın.
Hocam
Şirk yapanların arkasına gitmeyin.
aynen doğru diyorsun. Bak şimdi burada mesela İbrahim Aleyhisselam'ın ilk dönemki dönemine bak. Güneş, Ay'a tapınaklarında ibadet etti.
Hı.
Bugünün çok radikal bir İslam arkadaşımız olsaydı. Düşün mesela burada bir tane Ahmet, Mehmet ya da öyle herhangi bir insan burada bir tapınak açsa, güneş tapınağı ve orada ibadet etse Allah bilir onun boğazını da keseriz. Deriz ki bu Allah'a itaat.
Ya şimdi işte
Ama bana ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? O insandan tefekkürle, tefekkürle İbrahim Aleyhisselam çıktı ortaya.
bak.
Yani demek ki hemen atlamak olmaz balıklama. Bazı insanlar var yavaş yavaş e, ısınıyor. Yani yavaş yavaş ısınıyor.
Ya İbrahim, İbrahim Aleyhisselam Hanif bir insandı. Hanifti, Hanif. Yani Allah'a tertemiz bir insandı. O bir de bazı kişiler diyor ki ya valla Yahudiler İbrahim'in sülalesinden gelmedi. Yok kardeşim bak, İbrahim'in <coughs> İsmail oğlu, İshak oğlu. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İsmail'e gider.
İsmail.
İsmail'e gider. Ve Yahudilerin de geliyor Yakup'a, Yakup da İshak'a gider. İkisi toplam İbrahim'de birleşir.
Evet.
Yani İbrahim kaçıncı babadır? Onu hesap edersem şimdi çıkarırım. Yani İbrahim Arapların da ve orada Yahudilerin de atasıdır.
Kürtlerin de atası olabilir, Türklerin de olabilir.
Çünkü burada gitmedi.
Ya şimdi soylar karışmış ha.
Urfa'da gitmedi ha.
Soylar karışmış biraz. Hani genetik özelliğimizi tek bir ırktan almamışız.
Ya, ya şimdi tabii ki yani şimdi yani sonuçta sonuçta yani biz kimin evladıyız?
Mesela bizim bizde Araplık da var, bizde Kürtlük de var, Türklük de var.
Adem'indiz.
Şimdi mesele ne biliyor musun? Mesele orada Arapmış, bu Kürtmüş, bu Türkmüş değil.
Ha, değil.
Değil arkadaş.
Ama İbrahim aradı aradı sonunda Allah'ı buldu.
Burada önemli olan doğru yolda birleşmektir.
Ya.
Birbirimize haksızlık yapmadan, mesela birbirimize zulüm yapmadan birleşmek.
Ya tabii. <coughs> Allah Allahu Teala demiş ki bana şirk koşmayın. Bana şirk koşanları da arkasına gitmeyin. Neden? Kardeşim gel de beni sev, beni Allah'tan daha çok sev. Öyle bir kelime olur mu? En çok Allah'ı seveceğim ben.
Mesela bu var. Nemrut. Nemrut ne dedi? Ben Allah'ım dedi. Halbuki kendi Allah olarak görmüyordu. Kendinin o kadar Allah ona güç vermişti ki krallık, Komagene krallığı. Yani Kürtlere göre Geliye, Koma Geliya. Koma Geliya yani bir vadide kurulan bir krallıktır.
Evet. Evet, evet.
Bu krallık da büyük bir krallıktır. Büyük heykelleri görüyoruz hani orada. O heykeltıraşçılığı ne kadar önemli bir dönemdeydi.
Evet.
Mesela Hazreti İbrahim babası da bir putperest değildi. Yani bu hem yapardı hem de tapardı herhalde yaptığına.
Evet, evet, sapardı, evet.
Bunların tapma sebebi de farklıydı. Şimdi ona girmeyelim. Nemrut ne dedi? Nemrut'un Kürtçe anlamı nedir? Ölümsüz.
Nem, nem, nemrt yani ölümsüz.
Ha, ölümsüz.
Yani namlı ölümsüz.
Tamam, o belki böyle demiş olabilir. Ben ismim ölümsüz kalacak. Ölümsüz kalacağım. Yani isim. Ama kaldı mı isimli ölümsüz?
Tabii ki. Yok.
Kaldı ölümsüz.
Bak şimdi, şimdi Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakında öldürme yok.
Hadi ismi şu anda söyleniyor ha. Bu ölümsüz.
Katliam yok.
İsmi kaldı diyorum ha mesela.
Ha evet anlıyorum. Çünkü şimdi şimdi Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin halifelik dönemi yani otuz yıl otuz yıl sürmedi.
Saddam'ın da ismi kaldı.
Sürmedi ha. Muaviye devirtti. Muaviye'den sonra gelen hepsi katliamcılığa soyundular.
İşgal etmeye soyundular.
Benim
Peygamber Efendimiz demiş ki ben bir beşerim. Ben sadece tebliğ görevimi yapıyorum.
hocam benim anladığım bir şey var. Bu bütün peygamberlerin en önemli özelliği. Hepsinin birbirine bağlantısı var. Birincisi, parayı hep ikinci planda tuttular.
Tabii canım.
Saltanatlığı hep ikinci planda tuttular.
Evet. Evet.
Bu çok önemlidir.
Evet.
Kime karşı geldiler? Hep krallara karşı geldiler.
Hep krallara karşı geldiler.
Hep zalim olanlara, krallara geldiler.
Zalimlere karşı mücadele ettiler.
Ama gerektiği zaman tek başına kaldılar. İki üç kişiyle kaldılar. Mesela tarihe bak.
Aynen. Aynen.
İsa Roma İmparatorluğu'yla kafa tutuyordu yani. Tek başına bir insan yani.
Bir de Musa Aleyhisselam Firavun'a kafa tuttu.
Roma İmparatoru. Bak İsa tek başınadır.
Ya.
Yanında on bir tane erkek, on iki tane var. Roma İmparatoru o zamanın A B D'si yani.
Yani yani şimdi aynen aynen Musa da öyleydi ha.
Nasıl kafa tutar?
Musa duydu ki annesi köledir, Yahudidir. Firavun'un yanında ayrıldı. Geldi annesinin yanında köle hayatı yaşamak istedi.
İnan ki şu anda ben bunu düşünüyorum. Musa Aleyhisselam kendi kavmi için değil de herhangi bir kavim olsaydı bile orada belki yine bir şey yapardı.
Ya şimdi kardeşim kim kime bu asrı öyle bir zaman olmuş ki hmm, hepsi amarelerle, şeytani nefsi amarelerle gidiyoruz. Kafamız kumun içindedir. Kur'an'a bakmadan hareket ediyoruz. Aa, Peygamberimiz demiş ki bak ümmetim, Kur'an-ı Kerim size bütün yolunuzu takip edeceğiniz, bilmediğiniz, aranızda bir sorun olduğu zaman da ümmetler arasında herhangi bir sorun çıkarsa da bak ümmetimin içinde gidin Kur'an'da arayın ve Kur'an'da bir yol vardır. Mutlaka bir çözüm bulursunuz. E bugün kardeşim bu, bu yirmi bir arasına Kur'an kapatılmış. Adam diyor her şey benim. Ben Kur'an'ı tanımıyorum diyor. Allah yoktur, peygamber istirahate gitmiş. Ha.
Estağfurullah.
Öyle diyorlar ha. Her her Firavun devlette vardır bu. Kur'an kapalıdır. Peygamberimiz zamanında demiş Kur'an-ı Kerim bir vadide olacak, benim ümmetim bir vadide olacak. Peki bir ümmet Kur'ansız olduğu zaman nereye varacak o vadide? O vadide kurtlar vardır, tilkiler vardır, canavarlar vardır. Her şey çıkar insan önüne.
Evet hocam.
O dünya karanlık bir mağaradır ha.
Evet hocam, Allah razı olsun.
Ben bizim rehberimiz Muhammed olsun, Kur'an-ı Kerim olsun. Önce Allah, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an-ı Kerim olsun.
Evet. Teşekkürler hocam.